Dünyasal'dan herkese merhabalar. Ben Buğra Sal. Uzun zamandır YouTube kanalımız Dünyasal'da kardeşimle beraber sizlere içerik paylaşmaktayız. Bu içeriklerde yurt dışında yaşam, göç, kariyer konuklu canlı yayınlar ve tekrar videoları var. Bundan sonra da bu videolarda konu ile alakalı uzman danışmanları ve uzman danışman firmaları davet ederek sizlerin sorularınıza cevap vermek istiyoruz. Dunyasal platformu yurt dışında eğitim konusunda kendilerini ispatlamış Atlas, Edcon ve Orbis firmalarıyla beraber çalışmaktadır. Bunun yanında aynı zamanda göçmen danışmanlarımız da mevcut olan platformumuz her zaman aktif ve haftalık yayın yapmaktadır. Ayrıca Dunyasal ailesine üye olarak Telegram gruplarımıza üye olabilir ve böylelikle danışmanlarımıza irtibata geçip bizlere sorular sorabilirsiniz. İsteğiniz doğrultusunda sizlere yapabileceğimiz kariyer planlamasıyla size güzel bir yol haritası çiziyoruz. Bizleri YouTube kanalımız Dünyasal'dan ve Instagram hesabımız dünya nokta sal'dan takip edin. Görüşmek üzere.